Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben ASTRO42. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni sızıntılar var arkadaşlar. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Dün video atmıştım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Sızıntılardan bahsediyordum. Bugün yine sızıntılar var. Sürekli bir sızıntı oluyor abi. Böyle, ben bunu anlamadım. Neyse. Burada anlatıyorum, burada Gıcırtı isimli canlı falan diye. Burada da fotoğraf var arkadaşlar. Minecraft kendi Instagram hesabında atmıştı. Burada ölüm mesajı vardı. Steve şöyle öldü diye orayı sansürlemişlerdi. Bilerek mi yapıyorlar yoksa merak uyandırsın diye mi yapıyorlar bilmiyorum o kadar. Burada da Gıcırtı'nın, dur şöyle göstereyim ya da şuradan göstereyim. Gıcırtı'nın yüzü var arkadaşlar. TikTok hesabından atmışlardı. Biliyorsunuz dünkü videoda. Videoyu da izlemediyseniz bu videodan sonra hemen izleyebilirsiniz. Onda şöyle bir reklam yaptım. Güzel. <laughs> Burada anlatıyorum uzun uzun. Şöyle olabilir, böyle olabilir diye. Neyse, spoiler vermeyin çok fazla. Videoyu izlerseniz öğrenirsiniz. Bugün yine bir sızıntı var arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde yeni sızıntımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni sızıntımıza geçtik. Şöyle fotoğraflarımız var. 5 tane falan fotoğrafımız var. Gıcırtıyı göstermiştim arkadaşlar. Şurada Gıcırtı'nın yüzü vardı. Pek göremiyorduk. 3 tane çizgi vardı. Şöyle Gıcırtıyı görebiliyoruz bu şekilde. Daha net bir şekilde. Hemen yeni fotoğrafımıza geçelim. Burada da gıcırtı biyomu oluyor herhalde. O kadarını bilmiyorum. Yarınki yayında öğreneceğiz. Burada da Jep abimiz var. Reis ya. <laughs> Burada da gıcırtıyla alakalı ağaç galiba. Ağaçtan yapılan evler. Bilmiyorum. Şöyle bakalım. Kapı falan var. Dolu bloklardan yapmışlar. Şurada ne var abi? Burada mavi bir şey var ama. Abi yeni set mi bu lan? Bu yeni set herhalde. Anlamadım. Olabilir. Güzel. Yeni fikir buldum. Neyse. Hemen geçelim yanındaki fotoğrafa. Burada da gıcırtı biyomundan bir görsel. Ha yok, gıcırtı biyomu değil arkadaşlar. Burası dainki şuradaki evin yanı herhalde. Şurası falan ya da şu tarafta bir yerde. <laughs> Yanlış oldu. Biyom falan değil herhalde. Adamlar kendine göre biyom yapmışlar herhalde. Burada da gıcırtıyı görebiliyoruz uzaktan baktığı şekilde. Gıcırtı galiba ayı gibi burayı parçalamış. Ben öyle anladım. Yeni bir tane daha görselimiz var. Burada değil. Şu alt tarafta. Evet. Gıcırdayan kalp diye isimli bir şey arkadaşlar. Nasıl bir şey bilmiyorum. Burada gıcırdayan bir şey var. <laughs> Gıcır diyor arkadaşlar galiba. Kırdığımızda nasıl bir ses çıkacak? Gıcırdayacak mı? Çok merak ediyorum. Burada da onun sarkan dalı gibi bir şey herhalde. Dalları olabilir. Bilmiyorum.
Şuradaki gıcırtıya bir daha bakalım abi. Gıcırtı bayağı güzel duruyor ya. Çok güzel yapmışlar bence. Biraz korkunç. Bize saldıracak mı? %100 saldırabilir. Saldıracağını düşünüyorum yani. Ağaçtan yapma gibi duruyor. Biraz küflenmiş. Güzel duruyor bence. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.